Merhaba sevgilim. Bugün gece saat 3'tü ve ben hala ayaktaydım. Uykusuzdum. Uykusuzluğumun nedenini soracaksan sebebi sendin. Senin yokluğundu. Uykunun bile tadını alamıyorum artık. Çünkü uykuya daldığım zaman seni benden alacaklar diye çok korkuyorum. Ama bilmiyorum ki sen zaten bendeki seni aldın. Ama bilmiyorum ki sana olan nefretimi kendi ellerinden aldın. Artık sana nefret değil, sevgi ve aşktan başka bir şey duyamıyorum. Biliyor musun? Ayrılık konusunda suçu ben bana bulamıyorum. Çünkü kendimi öldürürüm de sen bana döndüğün zaman beni bulamazsın diye korkuyorum. Sensizlikle bak bir gün daha bitti. Bir gün daha tükendi. 18 gündür sensizim aşkım. 18 gündür sensiz geçen günlerin saatlerini sayıyorum. Artık kaldıramıyorum. Ben artık sen olmuşum. Sen, ben ben değil, sen olmuşum. Senin yokluğunla sen olmuşum. Artık benle geçen cümle kuramıyorum. Cümlelerimin hepsi sen niye geçiyor? Sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Acaba benim yokluğumu arıyor musun? Yoksa dilim varmıyor söylemeye. Yoksa bir başkasının yanında mısın? Daha söyleyeceğim bir sürü cümle. Biliyor musun? Artık hiçbir şey beceremiyorum. Bir zamanlar yaptığım, başardığım, becerdiğim şeyleri şu an yapamıyorum. Yanımda kimsenin olmasını istemiyorum. Sadece sen ol. Sen de yoksun tabii. Hayalin var. Hayalinle oturup, hayalinle kalkıp, hayalinle konuşmak istiyorum. <laughs> Artık sadece sen ol istiyorum. Gece duruyorum. Birdenbire kahkaha atıyorum. Hemen arkasından da nefesimi tutarak hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Annem yanıma geliyor. Bana bir tokat atıyor. Kendimde miyim değilim diye kontrol edip sonra geri gidiyor.
Aşkım, anlasana, ben artık sen olmuşum. Senden olan bir parçayım. Önceleri uykudan uyandığım zaman bugün ne yapacağım, bugünüm nasıl geçecek, neler yapacağım diye düşünüyordum. Ama sen hayatıma girdin gireli. Aşkım bugün beni arayacak mı? Mesajlarıma cevap verecek mi? Bugün başı ağrıyacak mı? Ve daha bir sürü şey. Aşkım, artık sensiz olamıyorum. Yapamıyorum. Bitti diyorsun ama bitmedi biliyorum. Dön aşkım, dön artık. Bak ayrılığımızın 18. günü. Ama o 18 gün bana 18 sene gibi geldi. Ömrümden 18 sene daha geçti. Dön aşkım dön. Artık bekleyecek halim kalmadı. Dön. Artık bitti diyorsun bana. Hayatımdan çıkarmanı istemiyorum. Ama sen zaten beni hayatından çıkarmışsın. Sana artı, sana artı. Hiçbir şey diyemiyorum. Ve seni burada bitiriyorum. Bitiriyorum aşkım. Elveda bir tanem. Seni sensiz yaşayacağım artık. Seni sensiz yaşayacağım.